Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Dizayn Proje Ofisi Müdürlüğü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın direktifi doğrultusunda T C G Anadolu'dan daha büyük bir milli uçak gemisi tasarlıyor. Milli Savunma Bakanlığı İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda bulunan Dizayn Proje Ofisi, kapılarını basın mensuplarına açtı. Tersane Komutanı Tuğamiral Erdinç Yetkin ile Dizayn Proje Ofisi Müdürü Mühendis Albay Hakan Uçar, tersanede ve Dizayn Proje Ofisi'nde yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Dizayn Proje Ofisi, Türkiye'nin deniz savunma kapasitesini artırmak amacıyla bin dokuz yüz doksan yedide kurulmuş ve o günden beri milli deniz harp platformlarının geliştirilmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Yeni uçak gemisinin tasarımıyla ilgili çalışmalar, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın uzman kurumu olan Dizayn Proje Ofisi tarafından yürütülüyor. Fizibilite çalışmaları kapsamında, Deniz Kuvvetleri'nin farklı birimlerinden uzman personelin de katılımıyla yüz on kişilik bir uçak gemisi çalışma grubu oluşturuldu. Bu